Başkan, Genel Kurulu saygıyla selamlıyorum. Ülkelerin gıda ihtiyacını iç piyasalardan karşılamasının önemi, tarımsal üretimdeki kendi kendine yetme ve tarımsal ürünlerdeki fiyat artışının önüne geçilmesi konusunda verilmiş araştırma önergesi üzerine söz aldım. Türkiye'nin 24 Ocak 1980 kararlarıyla birlikte neoliberal ekonomi politikalara geçiş sonrasında Türkiye'de tarımsal altyapıyı destekleyen ve besleyen kurumlar etkinliğini kaybetmeye başlamış veya özelleştirilmiş. Ayrıca kendi kendine yeten, hatta üreten, ihraç eden ülke pozisyonunda bu zaman içerisinde Türkiye bunu kaybetmiş durumdadır. Bu süreç tarım ekonominin sırtında büyük, büyük bir yük olarak görülmüş. Ulusal ve uluslararası sermayenin dayatması ile tarım sektörü kontrolsüz bir şekilde dışa açılmıştır. AKP iktidarı boyunca üretime dayalı ekonomi politikalarından vazgeçilerek ve yerine ithalata dayalı tarım politikalarının desteklenmesi bu süreci daha da arttırmıştır. Bunun sonucunda yüz binlerce yoksul köylü tarımsal üretimden vazgeçmek zorunda kalmış, aile işletmeciliği tasfiye edilerek yerine toprakların bir avuç sermayenin elinde toplandığı şirket tarımı egemen kılınmıştır. Bu ise hem çiftçilerin hem de hayvan yetiştiricilerin iflasına neden olmuştur. Tarım toprakları en çok AKP döneminde amaç dışı kullanılmaya başlanmıştır. Koruma altına alınan ovalarla termik santraller kurmak için ihaleler yapılmış. Sadece tarım toprakları değil, kurulan hidroelektrik santrallere dereler kurutulmuştur. Türkiye'de çiftçiler girdi maliyetleri nedeniyle ürettiğinin karşılığını alamamakta. Çiftçilerin yıllardır çözülmeyen bu sorunlarına ek olarak Covid-19 nedeniyle de ihracat endişesi eklenmiştir. Türkiye'de çiftçi sayısı son 12 yılda %48 azalmıştır. Tarım alanları da son 18 senede yılda %12,3 oranında düşmüştür. Ayrıca sebze bahçeleri için kullanılan alan ise aynı dönemde yaklaşık %15 oranında küçülmüştür. Şimdi bunun haricinde yeni bir durum var. Bu da şöyle bir şey izah edeyim. Başka ülke topraklarında arazi kiralayıp oralarda tarım yapma faaliyeti. Buna başka bir postmodern sömürgecilik olarak da adlandırılıyor. Genellikle yoksul ülkelerin topraklarına gidip oralarda araziler kiralanıyor ve büyük şirketler orada tarım ürünleri üretiyorlar. Şimdi bu kervana Türkiye'de katılmış durumda. Sudan'da 2014 yılından başlarında 99 yılına 781 dekar arazi kiralayan Türkiye'nin bu topraklarda girişimciler aracıyla aşamalı olarak ananas, mango, avokado ve kanola gibi tropik meyvelerin yanı sıra Türkiye'de üretim açığı olan ayçiçeği, mısır,
Tamamlayalım lütfen.
Türkiye'de üretim açığı olan ayçiçeği, mısır, pamuk, susam, şeker kamışı ve yonca buralarda ekilecek, üretilecek, oradan sonra Türkiye piyasasına getirecek. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Kendi üreticilerimizin zorluk yaşadığı, sıkıntılar yaşadığı, ekonomik anlamda sıkıntıya düştüğü bir ortamda Türkiye Sudan topraklarında ya da işte onun gibi başka ülke topraklarında tarım yapacak ve getirecek, iç piyasaya sürecek. Dolayısıyla Türkiye'deki çiftçiler geleceği açısından çok daha vahim sonuçları ortaya çıkaracak bir durumdur. O ülkeler açısından da kendi topraklarının istilacı şirketler tarafından, sömürge şirketler tarafından sömürülmesi anlamına geliyor. Yani zaten o ülkeler yeterince sömürüldü. Bir de bu şekliyle toprakları sömürülecek. Bütün bunların araştırılması ve ortadan kaldırılması önemlidir. Genel kurulu saygıyla selamlıyorum.